Evet, programımız devam ediyor değerli izleyenler. Uzman psikolog Emin Dönmez'e evlilikte yaşanan sorunlardan özellikle iletişim kısmını. Çünkü e, geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk biliyorsunuz. E, evlilikte yaşanan sorunların başında maalesef iletişim kopukluğu geliyor. Özellikle e, hanımların erkeklerin e, kendilerini anlamadıklarını ifade etmesi ya da e, şöyle şikayetler var. En nihayetinde bu çocuklar bizim e, birlikte dünyaya getirdik ama çocuk doğduktan sonra sorumluluğu tamamen bana yıktı. Baba olarak çok da fazla ilgilenmiyor gibi serzenişler var. Bize gelen maillerde bununla alakalı. Daha çok kadınlar bu anlamda şikayetçi. Eşlerinin kendisiyle, çocuklarıyla, evliliğiyle, yuvasıyla çok fazla ilgilenmediğini gösteriyor.
Hı hı.
E, bununla ilgili neler yapılabilir demiştik.
Evet. Şimdi e, evlilik deyince aslında biz bazen <clears throat> çok da e, gerekeni yerine getirmiyoruz. Sadece mış gibi yapıyoruz aslında.
Evet.
Çoğumuz da evlenmiş gibi yaşıyoruz. Ya da e, mış gibi davranıyoruz. Hani o gerçekçi içimizden olması gereken şekliyle yaşamıyoruz. Çoğu zaman erteliyoruz. Yaşamı erteliyoruz, işleri erteliyoruz, eşimize olan e, ilgiyi, sevgiyi, şefkati göstermeyi erteliyoruz.
Evet.
Birçok şeyi erteliyoruz. Hayatı ıskalıyoruz aslında. Bütün bunlara bakınca da mutsuz oluyoruz doğru. Sonra diyoruz ki ya niye mutsuzuz biz? Hiçbir şey beni mutsuz et, mutlu etmiyor.
Hı hı.
E, mutlu etmez çünkü sen e, bu hayatın içerisinde yapman gereken bazı şeyleri yapmıyorsun. Çünkü evlilik bir sorumluluk gerektiren bir şey. E, düşünün, e, bir erkeği düşünelim. Araba alıyor ve arabanın her türlü bakımını yapıyor.
Hı hı.
Benzinini koyuyor, güzelce yıkıyor, temizliyor, her türlü bakımları yapılıyor. E, arabaya daha çok ilgi gösteriliyor çoğu zaman. Kadınlar da bunu ön plana çıkarabiliyor. Siz arabaya benzini koymadığınız zaman araba gider mi? Mümkün değil, gitmez. Bir çiçek aldınız evde. O çiçeği sulamadığınız zaman gerekli zamanlarda o çiçek kurur. İlişki de böyle bir şeydir. Evlilik de böyle bir şeydir. Evliliği güçlendiren en önemli şey sağlıklı iletişim ve o ilişkiyi ayakta tutabilmek için verilen emektir. Bu emeği vermediğiniz zaman o ilişkiyi ayakta tutmanız çok zor olur. Sağlıklı ilişkiyi ayakta tutmanız çok zor olur. Siz evli kalabilirsiniz. Cüzdan da evli gözükebilir. Çocuklarınız da olabilir.
Hı hı.
Aynı evde yaşıyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri de paylaşıyor olabilirsiniz. Ama o evliliğin gerekliliğini, o huzuru, o mutluluğu yaşamanız çok zor. Bu, bunu sağlayabilmek için her iki, e, her iki çiftin yapması gereken bir takım e, durumlar var. Yani e, özellikler var. Senin sorumluluğun var, benim sorumluluğum var. Hem e, eşin, yani kadının, hem Beyefendinin, kocanın bir takım sorumlulukları var.
Evet.
Bu sorumluluklar karşılıklı yerine gelmediğinde e, eksiklikler ortaya çıkıyor. Bu eksiklikler de ciddi anlamda iletişim kopukluğuna sebebiyet veriyor. E, ondan sonra suçlamalar başlıyor. Haklı haksız meseleleri işin içine giriyor.
Hı hı.
Eğer işin içine çiftler arasında haklı haksız meselesi durumuna girdiğimizde artık didişme e, ön plana çıkıyor. Orada çözüm yakalamak çok zor oluyor. Herkes haklı çıkmaya çalışıyor. Ben de çoğu zaman söylerim yani e, özellikle terapide e, haklı çıktınız. Ortada bir mesele var ve siz haklısınız. Orada sadece eşinizi mağlup etmiş oluyorsunuz.
Evet. Haklı çıkana plaket verilmiyor.
Haklı çıkana plaket verilmiyor. Çok doğru. Sorun çözülüyor mu?
Evet.
Hayır, sorun çözülmüyor. Haklı çıktınız, ateş topu elinizde.
Hı hı.
Elinizi yavaş yavaş yakmaya başlar. Hatta o haklılığınızı ön plana çıkararak daha da baskı uygulamaya, bunu hak görmeye başlarsınız bu sefer. Böyle olunca iletişim kopar. Daha fazla sorunlar yaşamaya başlarsınız. Bu yüzden evlilik içerisinde haklı haksız olmaz. En azından bu konuşularak halledilir. Böyle bir didişme, böyle bir yarış ön plana çıktığında bunu durdurmak lazım. Ne vardır? Evlilik içerisinde bazı iletişim engelleri vardır. Bazı sorunlar vardır. O sorunları ortaya çıkarırız. Onları konuşuruz. Kim ne yapması gerekiyorsa herkesin üzerine düşen bazı sorumluluklar vardır. O sorumluluklar yerine geldiğinde eğer tabii ki çözüm odaklı yaklaşıyorsak, o var olan sorunu ortadan kaldırmak istiyorsak, e çoğu zaman onu ortadan kaldırmak istemeyen çiftler de var. Yani bunu kullanan çiftler de var. Yani biliyor ki bunlar ortadan kalktığında erkeğin ya da kadının üzerine düşen bir takım sorumluluklar olacak. Bu sorumluluktan kaçmak için bile mesafeli ilişkiler var. Sırf o sorumluluğu yerine getirmemek adına. Alışmış. Adam e, gece saat on birde on ikide geliyor. Kadın da sesini de çıkaramıyor.
Hı hı.
Eğer ortadaki sorunu çözdüğünüzde o adamın eve zaman ayırması, çocuklarıyla ilgilenmesi, eşine gereken ilgiyi göstermesi gerekecek.
Evet.
Bunu yapmak istemiyor. E bunu yapmak istememe sebebine bakıyoruz bu sefer de. Yani demek ki sizin e, evliliğe yüklediğiniz anlam ya da bu ilişkiye yüklediğiniz anlam, anlamda problem var. Yani mış gibi yapıyorsunuz işte. Yani evliymiş gibi yapıyorsunuz, evliymiş gibi davranıyorsunuz. E, çoğu zaman e, ya işte millet e, bizi evli bilsin, ayrılmayalım da ne olursa olsun. E, bu şekilde hayatı geçirince hem kadının hayatını mahvediyorsunuz, hem kendi hayatınızı ıskalamış oluyorsunuz.
Zaten böyle devam etmez herhalde değil mi? Bir yerde bir patlak verir anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir yerde kopar yani ipler. Bir, ya da bir ömür böyle gider mi Emin Bey, size soralım.
E, yani büyük çoğunluğu e, bir yerde kopuyor ama belki de sonuçlanmıyor.
Hı hı.
Hani evlilik ayrılmayla sonuçlanmıyor ama katlanıyor bir taraf.
Genellikle kadın katlanıyor. Yani e, mecbur kalıyor. Çoğu zaman mecbur kalıyor. Daha önce de söylemiştim. Yine ilişkiyi bitiren çoğu zaman kadın oluyor. Her şeye rağmen.
Fedakarlık yapan kadın doğru mudur?
Her şeye rağmen. Hı hı.
Uzun bir süre evliliği devam etsin diye fedakarlık yapan kadın, kendi ilgisinden, alakasından, kendi e, belki hanımlığından fedakarlık yapan kadın ama en nihayetinde son noktayı koyan yine kadın oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yine kadın oluyor maalesef. Ee, ya çoğunlukla bizim toplumumuzda böyle.
Evet.
Tabii ki e, bütün kadınlar böyledir ya da bütün erkekler böyledir diye düşünmek doğru değil.
Tabii, tabii. Genelleme yapıyoruz. Evet.
E, tam tersi durumlar da ciddi anlamda var.
Hı hı.
Yani e, klasik erkeğe kök söktüren derler ya, e, durumlar da söz konusu e, var.
Var mı hakikaten Emin Bey?
Var. Çünkü e, orada da erkek kendi rolünü yapamasıyla ilişkili bir takım sıkıntılar var. Yani onu e, sen aslında veriyorsun. O hakkı karşıya veriyorsun. Farkında olmayarak, olmayarak. Kadın da bunu kullanıyor. Biraz da müsaitse.
Peki aynısı kadınlar için de geçerli olabilir mi?
Muhakkak.
Şöyle, sürekli evine geç gelen bir erkek.
Hı hı.
Kadın, e, hani bir e, söz vardır yani, susuyorsam edebimden. Yani anlamadığımdan değil, edebimden susuyorum ya da kendimce fedakarlık yapıyorum e, deyip çok fazla sesini çıkarmayan, e, kabullenen e, ya da hani evde ne kadar zaman geçirdiğinden ziyade nasıl zaman geçirdiği önemli diyen.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü bunun tersi şöyle vakalar da var. Bütün gün evdedir ama asla eşiyle çocuğuyla ilgilenmez.
Hı hı.
Ya televizyon karşısındadır ya bilgisayar başındadır.
Hı hı.
Hani bu kadının kendi tercihi. Evde kalıp benimle hiç ilgilenmemesindense geç gelsin ama yarım saat konuşabileyim.
Hı hı.
Bu kadının kendi tercihidir.
Hı hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Doğru doğru tabii.
Kadının kendi tercihi. Bu da bir süre sonra alışkanlık haline gelebilir mi acaba erkek açısından?
Elbette ki gelebiliyor. Tabii ki o var olan durumu kişi nasıl kullanıyor? Her iki tarafta bunu kullanıyor.
Evet.
Nasıl kullandı?
Çok kontrollü gitmek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. E, çünkü evlilikler e, iki, iki sac ayağı üzerine kuruludur. Eğer sorunlar artmaya başladığında bakınız nereye geçecek?
Hı hı.
O iki sac ayağı çekemez. Üçüncü bir sac ayağı devreye girer. O da ne? Sadakatsizlikler ortaya çıkmaya başlıyor bazen.
Evet.
Ya da evlilik içerisinde başka sorunların ortaya çıktığını e, görmeye başlıyoruz. Belki de bundan sonraki programımızda da bunu konuşabiliriz.
Onu konuşalım hemen.
Yani e, ev içerisinde, evlilik içerisinde ilişkiler kopmaya başladığında, iletişim azalmaya başladığında, karşılıklı konuşamama ve başka sorunlar çıkmaya başladığında ilişkiler nereye gidiyor, neler yaşa- yaşıyoruz, e, hangi durumlar karşımıza çıkıyor?
Evet.
Boşanmalar mı, aldatmalar mı, şiddet mi?
Evet.
E, bunlardan çocuklar nasıl etkileniyor? Çünkü artık sadece etkilenen Bu ilişkinin sağlıksız gitmesinden sadece iki kişi değil, varsa çocuklar ve çevredeki diğer aile bireyleri de ciddi anlamda etkilenmeye başlıyor.
Herkes etkileniyor. Yani bu işler bu şekilde devam ederse beraberinde sadakatsizlik gelebilir. Aslında bundan da önce e, kurmalar da gelebilir, değil mi?
Çok şey yani işte paranoid düşünceler, evet tabii tabii yani kıskançlıklar ya da aldattı diye söylemler, öbür taraftan şiddet başlayabiliyor.
Evet. Kadın sürekli kurmaya başlar belki de. Hı hı.
Şiddet şiddet en fazla e, ortaya çıkan durumlardan bir tanesi. Yani kadınlar eşler arasında sorunlar orta, e, ortaya çıkmaya başladığında çözüm yolları bulamayınca erkeğin başvurduğu en önemli şeylerden bir tanesi maalesef e, şiddet.
Evet. Peki biz bu konuyu herhalde haftalarca konuşacak gibiyiz.
Evet.
Çünkü e, biliyorsunuz esas olan insan, insan için en önemli şey e, yetişkin insanlar için evlilik. Dolayısıyla evlilik sorunlarıyla herhalde uzun haftalar sizinle birlikte olacağız.
Evet.
E, programı kapatacağım. İlave edecekleriniz var mı Emin Bey iletişimle alakalı?
Hı hı. E, demin de söylediğim gibi evlilikte en önemli şeylerden bir tanesi her iki çiftin de e, bazı sorumlulukları var. Bu sorumlulukları yerine getirmemiz gerekiyor. Bir haklı haksız e, yarışı içerisine girmekten ziyade e, karşılıklı bir şeyler paylaşabileceğimiz, o biz bilincini oluşturabileceğimiz ve ciddi anlamda emek vermemiz gerekiyor.
Evet.
İlişkiyi büyütmek ve güçlendirmek için.
Hı hı.
E, bunu yaptığınız zaman zaten e, hem mutluluk hem huzur e, beraberinde gelecektir. Aksi takdirde e, bu iş sıkıntıları da beraberinde getirir.
Evet. Peki iletişim kopukluğunu konuştuk eşler arasında. Bunun bir devamı e, sadakatsizlikleri ve aldatmaları konuşacağız önümüzdeki haftada.
Hı hı.
Bir erkek neden aldatır ya da aynı şekilde bir kadın neden aldatır e, ya da aldatmadıkları halde diğer eş niye bu kadar kurar? Herhalde bağlantılı konular, bunları da konuşalım.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için Emin Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, stüdyo konuğumuz uzman psikolog Sayın Emin Dönmez'di. Ee, ve evlilikte yaşanan sorunları konuştuk. Önümüzdeki haftada dediğimiz gibi evlilikte yaşanan aldatmaları e, konuşacağız. Bir başka sorunu konuşmuş olacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın on bir otuzda yine burada olacağız. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.